Öncelikle süreci en başından almak gerekiyor. İlk tokalaşma, yani Devlet Bahçeli'nin DEM Parti grubuyla tokalaşması tabii umut vaat ediyordu. Yeni bir çözüm oluşabilir mi, başlayabilir mi diye. Ama ondan sonraki açıklamaları işte gelsin mecliste konuşsun, ondan sonra umut hakkı masaya yatırılır gibisinden. Burada yıllardır sürdükleri savaşı artık sonlandırmak istiyorlar ve kendi bildikleri tarzda sonlandırmak istiyorlar. Herhangi bir çözüm yok. Bir çözüm algısı yaratıyorlar sadece. Yani onun dışında bir çözüm yok. Ve birçok kişi de buna inanıyor. İşte çözüm oluyor, işte çözülecek gibisinden. Hayır, şu an herhangi bir görüşme yok. Bir çözüm de yok. Sadece işte ya benim dediğimi yaparsınız ya da kayyum atarım. Ya benim dediğimi yaparsınız ya da gençlerinizi gözaltında işkenceye tabi tutarım. İşte ümidini kırmak istiyor. Kendi bildiği tarzla artık bu e, sorunu çözmek istiyor, halletmek istiyor. Çözmek değil mi de halletmek, sonunu getirmek istiyor. Gerekiyor. Çözümü iyi analiz etmemiz gerekiyor. Çünkü ilk tokalaşma tabii bizi umutlandırdı. Hani bir çözüm başlayabilir mi, sorunlar çözülebilir mi? Ama ondan sonraki süreçte kayyumlar atandı. Ama bizim gördüğümüz burada hani eski politikaların devam ettiğidir. Yani yeni bir gelişme yok şu anlık. Hani tabii umutluyuz ama bu umut yani boş bir umut olmamalı. Çözümü beraber inşa etmemiz gerekiyor. Yani sadece iktidar kanadına bırakmamamız gerekiyor her şeyi. Hani işte kayyumlar atandı. Ve sadece DEM Parti'nin belediyelerine değil, C H P'nin belediyelerine de atandı. Bunlar kent uzlaşısıyla alınan belediyelerdi. Burada sadece işte DEM Parti ya da Kürtler hedef gösterilmiyor. Onlara yardım edenler de artık hedef gösterilmeye başlandı. Halk e, yerel seçimlerde iradesini ortaya koyuyor. yüzde altmış, yüzde yetmişe varan oylarla belediye başkanı seçiyor. Ama arkasından hemen e, kayyum atanıyor. Kayyum sadece o halkın o seçimdeki iradesine de atanmıyor aslında. Birçok genci umutsuzluğa sevk ediyor. Zaten tarihin en kritik dönemlerindeki en büyük roller hep gençlerin omuzları üstünde kalmıştır. Gene böyle kritik bir dönemden geçiyoruz. Öncelikle zaten gençlerin korkmaması gerekiyor. Savaş çığırtkanlıkla yapanlar, tehcir, soykırım isteyenler avazı çıktığı kadar bağırıyor. Biz barıştan, demokrasiden, kardeşlikten, eşit yurttaşlıktan bahsediyoruz. Biz neden korkalım ki?
Kayyum atılan yerler e, tesadüf yerler değildir. E, Batman, Mardin, Halfeti, aynı zamanda Dersim. Yani Batman'ın bakarsak Hizbullah'ın en yoğun çalıştığı yerdir. Devletin özel savaşının en yoğun işlediği yerlerden bir tanesidir. E, kadın iradesinin en güçlü şekilde ortaya koyulduğu yerden bir tanesidir. Devlet bu yüzden oraya yöneliyor mesela. Halfeti yine aynı şekilde e, bizim için çok önemli, tarih olarak da çok önemli bir yerdir. Dersim'e bakarsak Dersim'in tarihinden bu yana katliama uğratılmış bir halk gerçeği vardır orada. Yani hiçbir tesadüfen seçilmiş yerler değildir.
Planlanmış, kurgulanmış ve devletin üzerine uzun zamandır düşündüğü, seçimlerden bu yana düşündüğü bir e, pratiktir. E, Esenyurt Belediyesi'ne atanan kayyum aslında sadece hmm, Esenyurt'a atılmış bir kayyum değildir ya da Ahmet Özer'e atılmış bir kayyum değildir. E, orada Kürt halkının iradesi de, e, kent uzlaşısına da atılmış bir kayyumdur. İstemiyorlar çünkü e, Kürt halkının iradesini kabul etmiyorlar. Gerek Türkiye'de gerek Kürdistan'da kabul edilmeyen bir şeydir. E, Esenyurt Türkiye'nin en büyük, bahsettiğimiz gibi en büyük e, ilçesidir. Kürtlerin çok yoğunlukta olduğu bir ilçedir. E, Türkiye'li ve Kürt halkının ortak iradesiyle alınmış bir belediye var, bir belediye gerçeği var. E, bu kapsamda kabul edemeyecekleri bir olgudur. Beraber alınmış bir karardır, ortaklaşa yapılmış bir karardır. Kabul edemiyorlar. E, bu yüzden yani seçilmiş bir yerdir Esenyurt'ta. En başta da belirttiğimiz gibi atılan kayyumlar tesadüf değildir. Hepsi belirlenmiş yerlerdir. Esenyurt da bunlardan bir tanesidir zaten. E, oraya atanan kayyum e, Kürt ve Türk halkının, Türkiye halkının ortak iradesine atılmış bir kayyumdur. İmralı'da bir görüşme gerçekleşti. E, aile görüşmesiydi. Yani bir um, heyet değildi, bir avukat görüşmesi değildi. Aile görüşmesi olarak oraya gidildi. Ee, İmralı'dan da um, net bir cevap geldi. Eğer samimi olsalardı, eğer sürecin samimiyetine inandırmak isteselerdi bir yerde bunu gündeme taşıyabilirlerdi. Gelsin mecliste konuşsun dedi ama bu ne kadar samimiydi, ne kadar e, gerçekçiydi tartışılır. E, bu halklar nezdinde görüyoruz bir yerde. Belki inanan bir kesim vardır olacağına. Başta biz de inanmıştık yani belki olabilir, bir süreç başlayabilir, bu süreç devam edebilir gibi düşünmüştük ama sürecin samimi olmadığı yani yani İmralı'daki görüşmeden sonra da açıktır açıkçası. Çünkü samimi olan bir süreç açık bir şekilde ilerler. Açık bir görüşmeyle, açık bir e, zeminde oluşur. Açık bir zemin yoktu, e, somut bir şey yoktu. Bir görüşme sağlandı. Sonrasında altı ay görüşme yasağı verildi. Bunların hepsi nettir, ortadadır. Yani çözüm kiminle yapılacak? Çözümün muhatabı İmralı'dır dendi. Çözüm muhatabı İmralı'ysa altı ay yasak neden verildi? E, Çözüm olacaksa İmralı ile olacak. Bunu onlar da biliyor. Devlet Bahçeli çıktı mecliste bunu söyledi zaten. Muhatabın İmralı olduğunu onlar söyledi. E, Böyle bir gerçeklik varken böyle bir yasağın verilmesi e, samimi değildir. Yıllardır devam eden bir politikanın devamıdır, ardılıdır. Savaşla beraber artan çok büyük bir ekonomik kriz var. Ee, üniversitelerde de, kampüslerde de, evlerde de, iş yerlerinde, her yerde kendini gösteren bir ekonomik kriz var yani bu bir gerçektir. Ee, bizler de H D K Gençlik Meclisi olarak üniversitelerdeki gençliğe, e, bir yerde kendini sistemden Sistemin ağırlığının çok yoğun hissedildiği yerlerdeki gençliğe çağrımızdır. Yani bu kadar sistemin içerisindeyken bir yerde kabul edilmeyecek bir gerçeklik vardır. Bir kriz vardır, bir yoksulluk vardır. Ee, gençliğin barınamama sorunu, e, ekonomik kriz, aynı zamanda okullarda da kendini gösteren şiddet olayları, taciz olayları, her anlamda taciz olayları kendini gösteriyor. Arkadaşlarımız yurtlarda, okullarda e, ifşa pratiğiyle, yani bu denebilecek bir pratikle e, düşman tarafından hedef gösteriliyor. Bunlar hepsi savaşla beraber, yok ekonomikle, ekonomik krizle beraber kendini gösteren e, düşmanın, hükümetin e, ortaya koyduğu pratiklerdir. Gençliği sindirme politikalarıdır bir yerde. Gençliğe çağrımızdır. Olduğu her yerde, okul olsun, kampüs olsun, yurt olsun, alanlar, meydanlar, her yerde kendi öz iradelerini, özgür iradelerini, öz bilinçleriyle birleştirip örgütlenmeleridir.
Kayyum dediğimiz şey bu sömürgeci zihniyetin yirminci yüzyıldaki pratiği olarak tanımlayabiliriz. Yani Türkiye'nin e, Kürtlere bakışı da tam olarak bu şekilde olduğu için yani bizlerin e, irademizi ortaya koyup kendi kendimizi yönetemem, yönetmemize bile müsaade etmemeye, hiçbir yerde alan açmamaya gayret etmektedir. Kayyumu da bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Sosyal hizmetler alanda çalışma yürüten bir kuruma bile bizim yönet, yönetim kurmamıza izin vermemesi bu bize karşı gösterdiği sömürgeci pratiğin bir yansımasıdır. Yani iktidarın yürüttüğü bu politikalar gençliği e, demokratik çözüme olan inancını sarsmaktadır. Ki baktığımız zaman son yıllarda beyin göçü art, artmış durumda Türkiye'de. Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Bunun e, nedeni yani gençlerin kendilerine bu e, Türkiye'de al, yeteri kadar alan bulmaması, demokratik olarak kendini ifade etmemesi ne bağlı olarak e, buraya bireysel olarak buradan kurtuluş olarak görmektedir yurt dışına çıkışı. Ya gençler, e, tabii biz biz de gençler olarak bu bunun yanlış bir pratik olduğunu, kaldığımız yerde mücadeleyi büyütmemizi, üniversiteler olsun, sokaklar olsun, iş yeri olsun, her yerde üzerimize geldikçe biz mücadeleyi büyütmek odaklı bakmamız gerekiyor. Kaçış kesinlikle bizim için bir çözüm değil, bir kurtuluş değil, sadece e, gerçeklerden bir kaçış.
Yani bu çözüm getirmez. Gençlik e, toplumun en değerli hazinesidir ve hazineler kaybedildiği yerde aranır. Bu yönüyle baktığımız zaman yani gençlerin çözümü başka alanlar, başka yerlerde değil, kendi doğup büyüdükleri, kendi özbenliklerine sahip oldukları yerde aramalıdır. Evet, bize hayat hakkı tanımayanların en bilindik özelliği ise biz her geri adım attıkça bunu fırsat bilip bizi daha çok boğmaya çalışmaları, bizim yaşam hakkımızı, yaşam alanımızı daraltma pratiği ortaya koyma girişimlerinde girişimi göstermektedir. Buna karşı bizim yapabileceğimiz en etkili çözüm yöntemi ise mücadeleyi ileriye taşımak, büyütmektir.